Hani <laughs> öbürü nerede diyeceğim. Ne yapıyorsun lan? He? Ekmek istiyor musun? He? Dur oğlum acele etme lan. Vay eşek oğlum eşek vay. Öbür aldı kaçtı. Dur dur ağzım. Hadi. Çok mu acıktın? Gel. Gel. Acıktınız mı? Acıktınız. Acıktınız. Gel, gel. Gel. Hı. Heh. Acıktınız. Sen ne yapıyorsun? He? He? <laughs> Ulan oğlum seni yaradana var. Ya, ya mama koydum ya oraya. İlla ekmek. Bugün Cuma. He. Gel oğlum bir taraf mama lan. Gel. Bismillah. Hı. En güzel mama da olsa şey, ne onun adı? İlle de ekmek. Heh.
Hı. Hı. Dur dur. Ekmek vereceğim sana. Ekmeği çok sevdiler. Hı. Bunlarla ee, benim kuşlarım var ya. Onlar bunlarla yuva yapıyorlar. Ondan sonra yumurtluyorlar. Artık yavaş yavaş eve gitme saati geldi. Biraz dinlenip tekrar çıkacağız inşallah. E, burası herhalde e, kırk kilometre falan daha evime. Burası daha Nevşehir il sınırı. Gel. Ekmek mi? <laughs> Gel. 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 Bunu hep sana vereyim. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Çok mu acıktınız? Tamam. Ha, stok yapıyorsunuz. Maksadınız şey değil. Hı. Başka ne arıyorsun? He? Vay kurban olurum seni yaradana. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Ben sana bulayım yaş mama gel. Gel. Gel gel. Şişt, şişt, şişt. Gel.
Hı. Ne kadar canı çektiyse. Hı. İyi doydun mu? Bismillah. Bugün ikinci kez geliyoruz buraya. Doya doya su içtiler bugün. Yani size şöyle göstereyim. Dünkü bebekler. Hepsi onu emmeye çalışıyor. Ama lan emmeye çalışıyor deyince ben onu erkek belliyordum lan. Gel hele. Gel hele hısım. Yoksa bu ananız mı lan? Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım. Ama vallahi ben bunu erkek zannediyordum. Gel, gel bakayım gel. Gel bir. Gel, gel. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Gel, gel. Tamam, tamam. Ama bebekler senin seninle beraber attılar. He. Ben diyorum ki lan az önce buradan geçtim. Aşağıda su verdim. Hepsi yatmış kenarına. Hepsi yatmış. Vay anasına vay. Ya şey yani bir şey diyeceğim ama ayıp olmasın. Ben sana çok mama bırakırım. Çok su bırakırım. İki tane de bizde kara var. Ona da bakar mı? Vallahi durum bu. He? Hele dün hiç ayrılmadı yanlarından. Böyle ama vallahi sevindim. Ya insan sevinmez mi? Vallahi sevindim. Yani e, hepsinin değildir kesinlikle. Çünkü iki bölüm ama birbirlerine çok yakın şeyleri. Anladınız mı? Hepsine bakıyor. Ay kurban olurum size yaradana vay. <laughs> Ay. İki tane kara var. Nasıl diyecek? Rahatlamışlar ama. Dün kafa göz sarılı yatıyorlardı.